G C M Forex'ten herkese merhaba. Haftanın son iki işlem gününe geldiğimizde piyasaları değerlendirdiğimizde özellikle Euro dolar paritesinin bir otuz beş doksan üç seviyesi altındaki hareketlerini, e, gör-, gözlemleyebiliyoruz. bir otuz beş seksenlere kadar yukarı yönlü çıkış gerçekleşse de tekrar satış baskısına maruz kalıp şu anda bir otuz beş kırk üç civarlarında hareketlerini sürdürmektedir. Genel anlamda baktığımızda sıkışık bir seyri kanal içinde de görebiliyoruz. bir otuz beş doksan üç seviyesi altında kaldığı müddetçe kanalın alt noktası bir otuz dört seksenlere doğru bir geri çekilme ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz. Alıcıların temkinli davranması gerekiyor çünkü hala daha bir otuz beş doksan üç geçilmiş değil. Çünkü bu nokta Fibonacci yüzde ellilik düzeltme noktası, aynı zamanda da kanalın alt, e, üst noktası olarak belirlenmiştir. Bu yüzden de satıcılar gün içi etkili, alıcılar ise temkinli olduğunu ifade edebiliriz. Sterlin dolar paritesine geldiğimizde dün İngiltere'den gelen olumlu veriler paritenin yukarı yönlü çıkışını sağladı ve sterlin dolar bir altmış beş seksen beş seviyelerini test etti. M A C D ile uyumsuzluğunu görebiliyoruz zaten. M A C D aşağı yönlü düşüş gerçekleştirirken paritenin yukarı yönlü çıkışı da dikkatle takip edilmesi gerekiyordu. Bir yandan R S I indikatörüne baktığımızda da aslında şu anda sterlin dolar paritesinde bir karar aşamasında olduğunu, bir altmış altı sevi-, otuz seviyelerinin önemli olduğunu, çünkü bu seviye iki yüz aylık hareketli ortalama, bu bariyer geçilmezse tepki satışı gerçekleşme ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz. Evet, her ne kadar gün içerisinde yükseliş beklentisi devam etse de parite üzerinde özellikle günlük baktığımızda tepki satışı düşüncesinin de oluştuğunu unutmamak lazım. R S I indikatörü bu konuda bize destek olmaktadır. Eğer sterlin dolar paritesi bir altmış dört doksan desteğini kırabilirse aşağı yönlü tepkiler, beklediğimiz tepkiler kendisini göstermek isteyecektir. Ancak gün içi baktığımızda bir altmış dört doksan üzerinde bir altmış altı otuzların test etme ihtimalinin hala da gün içi olduğunu ifade edebiliriz. Dolar Türk lirasına baktığımızda dikkat ederseniz iki nokta yirmi sekiz seviyelerini geçildiğini, iki nokta yirmi dokuzlara kadar yükseldiğini görebiliyoruz. Baktığımız aşamada kanalın üst noktasına da geçtiğini görebiliyoruz. Bu yüzden de iki nokta yirmi dokuz, iki nokta otuz, iki nokta otuz bir seviyelerin hedeflenme ihtimali gün içerisinde mevcut. Zaten iki yirmi dokuzlar hedeflendi. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken nokta şu ki haftalık bir grafik baktığımız için özellikle haftalık kapanış çok önemlidir. iki yirmi sekizin altında bir haftalık kapanış gerçekleştirirse kar realizasyonu oluşma ihtimali artacaktır. Buna dikkat etmekte fayda var. Yani yarın akşam kapanışa baktığımızda, yani yarın gece piyasaların kapanışında paritenin iki nokta yirmi sekizin altında oluşması durumunda önümüzdeki hafta daha net bir satış baskısı olacağını söyleyebiliriz. Ama şu anda bunu konuşmak için erken.
Şu anda yukarı yönlü çıkışlarına devam etmek istiyor. iki nokta yirmi altı altmış desteği üzerinde de yükseliş beklentisi devam etmektedir. Dolar yene geldiğimizde e, bearish gartle formasyonu devam etmektedir. yüz beş nokta elli seviyesi altında satış baskısı sürmektedir. E, şu anda yüz beş nokta elli ile yüz üç nokta seksen beş seviyeleri arasında bir bant var. Bant içerisinde sıkışık seyrini sürdürmektedir. Hani baktığımız zaman üçgen formasyonu andıran bir görünüm var. Bu yüzden de sıkışıklıktan sonra daha sert hareketler olacağını ifade edebiliriz. Bandın dışına çıkılması durumunda işlemler daha güvenli olacaktır. yüz beş nokta ellinin üzeri alışlar, yüz üç nokta seksen beşin altı da satışlar olarak değerlendirilebilir. Genel anlamda baktığımızda yüz dört nokta seksen beşin altında gün içi düşüş baskısının devam etmek isteyeceğini ifade edebiliriz. Ham petrol ile ilgili daha önceki analizlerimizi hatırlarsanız iki yüz haftalık hareketli ortalamalardan dönüş gerçekleştiren ham petrol için yukarı yönlü atağın devam etme ihtimalinden bahsetmiştik ve bu da bu şekilde yukarı yönlü hareketlerini sürdürmektedir. Genel anlamda baktığımızda doksan dokuzlara doğru bir çıkış isteği mevcuttur. Yeter ki gün içerisinde doksan beş elli desteğini kıramasın. Eğer bu destek üzerinde kalırsa yukarı yönlü çıkışların devam etme ihtimali mevcuttur. Buna dikkat etmekte fayda var. Kıymetli madenlerden altına geçecek olursak aşağı yönlü baskının devam ettiğini görebiliyoruz. Her zaman analizlerimizde bin iki yüz altmış sekizin öneminden, bu bariyerin geçilmediği müddetçe orta vadeli düşüş trendinin devam edeceğini vurgulamıştık. Dikkat ederseniz de zaten altın fiyatları bin iki yüz altmış ikilerden satış baskısına maruz kaldı. bin iki yüz otuz birlere kadar geriledi. Şu anda da bin iki yüz otuz yedilerde. Gün içi bin iki yüz kırk beş direnci önemli. bin iki yüz kırk beş direnci altında kaldığı müddetçe satış baskısının devam etmek isteyeceğini, bin iki yüz otuz bir desteğini kırarak da aşağı yönlü hareketlerini sürdürmek isteyeceğini ifade edebiliriz. Ama genel anlamda baktığımızda bin iki yüz altmış sekiz en önemli bariyerimizdir. Bu bariyer altında kaldığı müddetçe bin iki yüzler, bin yüz seksenler, hatta bin yüz elli ve bin yüz yirmiler konuşulabilir. Bu hala da gündemimizdedir. Bu gündemimizden çıkabilmesi için bu seviyelerin en azından bin iki yüz altmış sekizin üzerinde kapanış yapması önemlidir. Ancak genel görünüm aşağı yönlüdür ve bin iki yüz altmış sekiz seviyesi altında orta vadeli düşüş trendinin devam etmek isteyeceğini ifade edebiliriz. Teknik olarak Euro dolarda, sterlin dolarda, dolar yen, dolar Türk lirası, ham petrol ve altınla ilgili teknik beklentiler bunlardan ibaret.
Bu, e, analizlerle ilgili görüşler, öneriler, istekler analiz et g c m forex nokta com mail adresine mail olarak gönderebilirsiniz. İşlemlerimizi trende göre trendin yanında pozisyon almayı unutmayalım ve muhakkak işlemlerimizde stop loss yani zararı durdur kullanmamak gibi bir durumla karşılaşmayalım. Çünkü stop loss kullanmamak hesabımızın erimesine çok net bir şekilde katkı sağlayacaktır. Bu yüzden de işlemlerimize stop loss kullanmayı ihmal etmeyelim. Herkese başarılı işlemler.